Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men edâ'ani fekad edâ'allah ve men asani fekad asallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş. Bana karşı gelen de Allah'a karşı gelmiş olur. Men kim eda'a itaat ederse ni bana yani Peygamber Efendimiz'e fekad kesinlikle eda'a itaat etmiştir. Allah'a itaat etmiştir. Ve men kim asane asa kim de isyan ederse ni bana fekad kesinlikle asa isyan etmiştir. Asallah Allah'a isyan etmiştir. Şu kad kesinlikle manasına geliyor. Eta'a bu itaat kelimesi, asa bizim dilimizde de isyan, isyan diye geçmiş. Eta'a aslında itaat, bunun mastarı var. İtaat diye. O da bizim dilimize itaat şeklinde geçmiş. Hepsi dilimizde mevcut bu kelimelerin. Hadisten öğrendiklerimiz Allah'a ve peygambere itaat etmek, onun ve peygamberlerinin emirlerine uymak, yasaklarından sakınmaktır. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.